This is the playground, the one they think they control. But when we create,
Artan döviz kurunun ve vergilerin etkisiyle son günlerde oyun fiyatları gitgide yükselmeye başladı.
this
Öyle ki bir oyunun 700 TL'ye kadar çıktığını gördü bu gözler. İçimizden ulan nereye gidiyor bu işin ucu diye sorgulamaya başladık. Oyun oynamak oysa sadece bir eğlence ve böyle bir eğlencenin bedeli bu kadar yüksek olmamalı. Web sitemizden veya sosyal medya hesaplarımızdan yeni oyunlara dair yaptığımız haberlere gelen tepkilerde de gördük bunu. Bu ülkede oyun oynamak artık büyük bir lüks. Hal böyle olunca da bari ucuz ama bizi içine çeken oyunlara yöneldik ekipçe ve sizler için de bir liste hazırladık. Bu videoda da listemizin ilk bölümü olan 5 oyunu sıraladık. Biz oyunları beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz.
This is our escape.
Iskalamamak için düşmanlarla karşı karşıya durup onlara 20 metre kadar yaklaşıp ateş edilen Napolyonik savaşları seviyor musunuz? Eğer cevabınız evetse Anvil Game Studios'un Holdfast Nation at War oyunu tam size göre. Çünkü 4 krallığın olduğu bu savaşta barut dumanından etrafı görmeniz zorlaşacak. Komutanınızın emriyle tek sıra halinde ellerinde tüfekle sizi bekleyen düşmanların üstüne süngü hücumuna kalkışacaksınız. Bu tarz tarihi savaşların en önemli birlikleri olan müzikal birliklerden birini de seçebilirsiniz. İsterseniz davulu alıp ritim tutabilir, isterseniz gayda alıp birliklerinizin moralini yükseltebilirsiniz. Bir savaşta en önemli şey sizin için simgesel olanlar mı? O zaman bayrağı taşıyan birliği seçin ve en önde durup dosta güven, düşmana korku verin. Sadece karada değil, isterseniz donanmada savaşın fakat ne olursa olsun yenilmeyin. Bu çok oyunculu simülasyon strateji oyununun güncel Steam fiyatı ise 31 TL.
To get a confirmation.
Okay, if you don't get a reading, then look around with a UV light for anything out of the ordinary.
Korku oyunlarını tek başınıza oynayıp korkmaktan sıkıldınız mı? O zaman arkadaşlarınızla birlikte oynayarak korkacağınız bu oyun tam size göre. Hayalet avladığımız oyunumuzun adı Phasmophobia ve Steam fiyatı 23 TL. Yeni yeni popüler olan 18 Eylül'de çıkmış ve birçok oyuncu tarafından olumlu eleştiriler alan henüz erken erişimdeki oyunumuzun yapımcısı ve geliştiricisi Kinetic Games.
Is anyone in this room? Give me a sign. Got a reading on the spirit.
Oyun hem korku hem gerilim odaklı. Görev dağılımıyla kimimiz kamerayı alıyor, kimimiz telsizi taşıyor. Fakat bu telsiz birbirinizle iletişime geçmek için değil, hayaletle iletişime geçmek için. Evet, doğru duydunuz. Telsizden hayaletle iletişime geçiyor ve ona kaç yaşında olduğu, hangi odada olduğu gibi basit sorular yöneltebiliyorsunuz.
Vitals Pack up and
Hayaletin yapay zekası pek iyi olmasa da erken erişimdeki bir oyun için bence gayet güzel ve geliştirilebilir.
You're risking
Görevin sonunda yakaladığınız şeyleri günlüğünüze yazmanız gerekiyor ki sonrasında hayaletin türünü tahmin edebilirsiniz. Bizden sizlere ufak bir tavsiye, akıl sağlığınızı korumaya da dikkat edin. Yani evet, hem oyundaki hem de gerçekteki. Sıra geldi bir mühendislik oyununa. Daha önce hiç duymadıysanız Crazy Machine oyun serisi fizik tabanlı, birbirinden çeşitli ve eğlenceli bulmacalara yer veriyor. Serinin bu son oyunu ise geliştirici Fuck Software tarafından serinin en çılgın, en iyi ve en muhteşem oyunu olarak tanımlanıyor. Dediğimiz gibi farklı farklı 80 bulmacaya ev sahipliği yapan oyunun asıl eğlenceli kısmı ise bu 80 bulmacayı çözdükten sonra başlıyor. Topluluk tarafından hazırlanmış yüzlerce çeşit bölüme bir tık ile ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca dilerseniz kendi bulmacalarınızı tasarlayıp aynı şekilde diğer oyuncular ile paylaşabiliyorsunuz. Söküp takmayı, kurcalamayı seviyorsanız 20 TL'lik fiyatı ile kaçırmamanız gereken bir yapım. Geliştiricisi ve yayıncısı Robot Gentleman olan kıyamet sonrası hayatta kalma oyunu 60 Seconds Reatomized, çok beğenilen 60 Seconds'ın yeniden atomize edilmiş yani geliştirilmiş hali.
Oyunun güncel fiyatı Steam'de 18 TL. Türkçe altyazı ve arayüzünde barındıran bu yeni versiyonu 4K destekli, yenilenmiş 3D grafikler ve el çizimi 3D dokular, yeni etkileşimli menü, iyileştirilmiş arayüz sistemi ve tabii ki yeni içerikleriyle bizleri karşılıyor. Bilmeyenler için kısaca özetlemek gerekirse yaşadığınız bölgeye nükleer bomba atılıyor ve çarpışmaya 60 saniye var. Aileni ve faydalı kaynakları araman gerekiyor. Her şey sana karşı olacak. Zaman, kendi mobilyaların, her oynadığında değişen evin. Ayrıca çok önemli bir karar vermen de lazım. Yanına neleri alacak ve kimleri geride bırakacaksın. Ayrıca 60 Seconds'ın uzayda geçen versiyonu olan 60 Parsecs oyunu da mevcut. Onun da güncel Steam fiyatı 18 TL. 11-bit Studios'un aksiyon survival türündeki oyunu This War of Mine oynamaya karar vermemde ve beni derinden etkileyen düşüncesi yapımcıların şu sözüydü. Bir savaşta her zaman asker olamazsınız. Hem iddialı hem de insana harbiden ha dedirttiren bir söz. Oyuna gelirsek, yemek ve ilaç yokluğu çeken keskin nişancılar ve saldıran leşçilerin tehlikesiyle karşı karşıya olan kuşatma altındaki şehirden kurtulmaya çalışan bir grup sivili oynuyoruz. Oyunun temposu gece ve gündüz döngüsüne dayalı. Gündüz boyunca dışarıya çıkamıyorsunuz çünkü keskin nişancılar sizi bekliyor. Gece olduğunda malzeme ve yiyecek toplamak için sivillerden birini bir takım özgün mekanları aramak üzere görevlendiriyorsunuz. Ölüm kalım kararları tamamen sizin vicdanınıza kalmış. Barınağınızda herkesi korumaya çalışıyorsunuz ya da daha uzun süre hayatta kalmak için bazılarını feda ediyorsunuz. Yapımcılar şunu da unutmamanızı istiyor. Savaş boyunca iyi ya da kötü kararlar yoktur. Esas olan hayatta kalmaktır. Bunu ne kadar çabuk kavrarsanız o kadar iyi olur. Oyunun fiyatına gelecek olursak hem Steam'de hem de Epic Games'te 31 TL. Ayrıca geçtiğimiz haftalarda Epic Games Store'da ücretsiz olarak da dağıtılmıştı. Eğer oradan aldıysanız ve deneme fırsatınız olmadıysa bu oyuna muhakkak bir şans verin derim.